Herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık açılışta piyasalara baktığımızda Borsa İstanbul'da kan kaybının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle borsa yatırımcısı bugün, bu hafta ve önümüzdeki süreç adına neler yaşanabileceği konusunda tedirgin bir bekleyiş içerisinde. Altın, gümüş piyasası yatay seyrediyor. Kripto para piyasası da nispeten yine yatay seyrediyor diyebiliriz. Haber akışları anlamında cılız bir haftalık açılış yaptık. Çünkü Avrupa ve Amerika tarafında Noel tatili nedeniyle piyasalar kapalı. O yüzden özellikle iç piyasaya odaklanacağız bugün. Genel olarak sizin video altında yaptığınız yorumlar da benim anlatacaklarıma etken oluyor. En azından haftalık ortalamalarda en çok sorulan, en çok konuşulan konuları gündeme almaya çalışıyorum. Borsa İstanbul'da daha fazla ağırlık vermemin nedenlerinden biri sizin yaptığınız etkin yorumlar olduğunu söyleyebilirim. Borsa İstanbul yatırımcıları bu dönemde en çok destek arayan yatırımcı grubu konumundalar. Velhasıl sizin burada yaptığınız yorumlar çok önemli. Zaten kaliteli bir kitle olduğunuzu düşünüyorum. Zira tüm piyasaları takip eden ve en fazla etkin olan topluluk ekonomi adına sizlersiniz. Bu yüzden yorumlarda kendi aranızda da konuşarak istişarelerde bulunabilir. Birbirinizden fikir anlamında faydalanabilirsiniz. Herkesin ortak bir amacı var. Para kazanmak ya da kendini risklerden korumak, değil mi? Şimdi öncelikle iç piyasamız adına Borsa İstanbul'da ilk 500'ün dahil edildiği bist 500 endeksi açıldı. Şu anda bulunduğumuz dönem itibariyle esasen en revaçta olmayacak yatırım alanı şimdilik burası. BIST 30 şirketleri nispeten daha güvenli bir zeminde olduğunu söyleyebiliriz. Bugün hızlıca grafikleri incelemeye başlayalım. Hem iç piyasa adına hem altın yatırımcıları adına hem de kripto para piyasası adına son durumlar, haftalık açılışta görünümler nedir? Ayrı ayrı bakalım dostlar. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda TL bazlı grafiğinde 7400 seviyesi alanında kritik bir kırılım yapma gayretinde. Şimdi ben özellikle Borsa İstanbul'u dolar bazlı grafiğinde takip ediyorum. Orayı bir göstermek isterim. Bakın, uzun süredir takip edip anlattığım bu trendde bir kırılım gerçekleştirdi Borsa İstanbul ve bu kırılım kabaca son 1,5 yılı kapsıyor diyebiliriz. 2022 Temmuz ayından gelen bir trend bu ve bu trendde şu anda 254 dolar seviyesinin altında seyrettiğini görüyoruz. Buradaki benim Borsa İstanbul özelindeki beklentim kabaca 232 dolar seviyelerinin Borsa İstanbul tarafında bu alan içerisinde dip olarak addedebileceğim bir seviye olduğunu söyleyebilirim ki bu işaretlediğim yeşil alan Borsa İstanbul tarafı adına kademeli olarak toplama mevsiminin başladığını gösteren bir bölge benim için. Ben en azından planlarımı Uzun süredir bu alan üzerine yapıyordum. Uzunca bir süredir Borsa İstanbul bu birkaç aylık periyotta dolar bazında %20 seviyelerinde düşüş yaşarken biz bu düşüşlerden hiçbir şekilde etkilenmedik. Çünkü vadeli mevduatın, dövizin, gram altının bu süreç içerisinde Borsa İstanbul'dan daha fazla kazanç vaat ettiğini üstüne basa basa son süreçler içerisinde anlattım ve bu tamamen gerçekleşmiş durumda. Şu anda bulunduğumuz trendde de dolar bazlı grafikte 232 dolar seviyelerini kabaca dip olarak addederken TL bazlı grafiğinde de kabaca 6600'lü seviyeler Borsa İstanbul tarafında benim gözümde önümüzdeki süreç adına dip seviye olabileceğini düşünüyorum. Tabii en tepeyi ve en dibi yakalamak her zaman çok mümkün değil. İşte bu yüzden kademeli olarak alımlara başlamak lazım dediğim dönem içerisine girdik. Ama kısa vadeli değerlendirmeler yapmak isteyenler için makul bir zeminin oluştuğunu Borsa İstanbul tarafında söyleyemeyiz. Çünkü burada son videoda da bu konuya önemli dikkat çektim. Tekrar söylüyorum. Yani birkaç cümleyi değil, genel olarak anlattıklarımın tamamını toplayıp sonuca ulaşırsanız daha makul olur. Şimdi buradaki trendde ya burayı tamamlayacak ve bir kırılım gerçekleştirecek. Bu kırılım geldiğinde Borsa İstanbul artık güvenli bir yükseliş alanındadır cümlesini kurarız demiştim. Ya da alt seviyeye geldiğinde burayı dip olarak kabul ettiğim için bu alan artık benim için güvenli bir alan olduğunu söylerim. İki tane basit trend var. Bu trend alanı içerisinde sizin yapacağınız şey, Borsa İstanbul tarafındaki yatırımlara ilgi duyuyorsanız ki buradaki hareket dahilinde TL bazlı grafikte %9'lara varan bir gevşeme ile maksimum korkunun yaşatılabileceğini söyleyebiliriz. Bugünkü fiyat akışlarında kademeli olarak ufak ufak alım yönlü değerlendirmelere kendi nazarımda en azından başlamak lazım kanaatindeyim. Bu alan içerisinde, şu anda girdiği alan içerisinde sert bir kırmızı mum daha görürsek ters köşe yapacakları bir trendi bu alan içerisinde fiilen başlatmış olacaklarını düşünüyorum. Çünkü akabinde geri dönüşler başlayacak ve yeniden yukarıya giden trendi Borsa İstanbul tarafında izleyeceğiz. Bu hareketler tamamlandığında önceki zirve alanı olan 8500 seviyelerine gidişi yeniden Borsa İstanbul adına konuşmaya başlayacağız. Birincil alım noktasında bu bölgedeyken Borsa İstanbul adına ilk değerlendirmemi yaptım. İkincil ve üçüncül alımlarımı da gevşeyen trend alanı içerisinde yapmaya devam edeceğim. Hatta hisseler adına daha fazla örnekleri önümüzdeki süreç içerisinde konuşmaya da başlayacağız. Pozitif bir trend durumu Borsa İstanbul tarafında oluşmadığını, kısa vade zaman dilimi içerisinde görünen bir pozitiflik de olmadığını şimdiden söylemek lazım. Bu alan içerisindeki yatırımlar minimum 6 ay pozisyonları taşımak hedefiyle elde tutmak en mantıklı seçenek olacaktır. Altının ons tarafındaki güncel görünüme baktığımızda son konuştuğumuzda 1976 dolar seviyesi sonrasında 2064 dolar testini birkaç gün içerisinde bekliyorum demiştim. Bu test Cuma günü haftalık kapanış öncesinde geldi.
Ama üzerinde bir kapanış gelmedi. Benim için en iyi olacak senaryo bu seviye üzerindeki kapanışlardı. Bu hareketi görmedik ama Cuma günü haftalık kapanışı güçlü yapması buradaki trendi sürdürmeye devam edeceğine dair bir işaret olarak ben kendi adıma yorumladım. Bugün piyasalar global anlamda kapalı. Yarın itibariyle yukarıya doğru fiyatın devam edeceğini izleyebiliriz diye düşünüyorum. İç piyasa adına yerli yatırımcı gram altın tarafında bakiyelerini kontrollü bir şekilde artırmaya devam ediyorlar. 1840'lı 50'li seviyeler değerlendirilebilir son dip alanlardı. Bu alanlardan sonra dahi 60-70 lira gibi bir yükseliş gösterdi bu alanda. 1920'lerde görüyoruz biz grafiklere baktığımızda ama çarşıda, pazarda, kuyumcuda 2000 TL seviyelerini gram altın aşmış durumda an itibariyle ve bu süreçlerde gram altının yine zirve dediğimiz fiyatlara ulaşması itibariyle birçok çevrelerden gram altında düşüşler olacak, gram altını satmalıyız vesaire gibi yorumlar olduğunu da görüyorum. O da ters köşe yapan ürünlerden biri olacak ve ciddi yükselen ivmesini kısa süre içerisinde izlettirmeye devam edecek diye düşünüyorum. Tabi bu yaptığım yorum sadece ons altın bazında değil, dolar TL tarafında gelen hareketlerle de birebir ilişkili. Bakın dolar TL'nin güncel görünümünde 29.36'lı seviyelere ulaştığını görüyoruz. Son saat itibariyle özellikle dolar TL'de son günler içerisinde olmayan bir yeşil mum yandığını gördük. Bir yükselen hareketi burada başlattılar ki 28.95 seviyesinin aşılımı itibariyle 30 TL'ye doğru giden hareketi dolar TL'de bu alan içerisinde bekliyordum. Bu bölge aşıldıktan sonra kabaca bir hafta 10 gün fiyatı tuttular ve bugün öğleden sonrası itibariyle yükselen bir hareket burada başlamış durumda. Son videolar içerisinde söylediğim gibi bu 28.95'li seviyelerin altında kalan bir dolar TL önümüzdeki süreçte beklemiyorum. Ve bu yükselen ivmenin önündeki ilk durağının da 30 TL dediğimiz psikolojik direnç alanı olduğu kanaatindeyim. Mevcutta potansiyel olarak hızlı yükselişi yine vaat edecek bir diğer ürün gümüşün TL tarafında bir önceki zirve alanlarını test ettikten sonra bu bölge içerisinden sıyrıldı ve yukarıya doğru giden ivmesini nispeten burada başlattı. 21.76 TL seviyelerini önümüzdeki süreç içerisinde koruyup son yaptığı zirve alanı aşarak artık 25 TL seviyelerine gitmesi çok olası diyebilirim. Tabi bunun için gümüşün ons bacağında öncelikli olarak 26 dolar seviyelerini bu alan içerisinde aşması gerekiyor ve bu hareketlerin devam edeceğini gümüş özelinde de düşünüyorum. Özetle konuyu toparladığımızda Cuma günü haftalık kapanışlar sonrasında piyasaların bize şu anda vaat ettiği şey, yerli yatırımcı bazında öncelikle söylüyorum ki gram altın hem ons tarafından hem de dolar TL tarafından beslenmeye önümüzdeki süreç itibariyle devam edecek. Gümüş yatırımı da yine aynı şekilde buradan nasibini almaya devam edecektir diye düşünüyorum. Ons altın bugün piyasalar kapalı. Yarın ve sonrasında yükselen ivmesini izlettirmeye devam ederken muhtemelen dolar TL'de de yukarı yönlü eğilimi bu alan içerisinde izleyeceğiz gibi görünüyor. İki pariteden gelen bu destekli bu yatırımlar ekstradan nasibini almaya devam edecek. Borsa İstanbul özelinde ise tekrar söylüyorum ki Dip dediğimiz potansiyel alana yakın bir alan içerisindeyiz. Kademeli olarak alımlar yaparak uzun vadeyi hedeflemek bu alan içerisinde en mantıklı senaryo olacaktır. 2 gün sonra, 3 gün sonra piyasa neden yükselmedi, hala neden düşüş devam ediyor şeklinde soruları görmek istemem. Çünkü bu trendde pozitiflik adına şu anda bir emare yok. Ama orta uzun vadeyi hedefleyen kademeli alımlarla 6 ay ve sonrasını hedefleyen bir yatırım anlayışı içerisinde olmalı diyebiliriz bu içinde bulunduğumuz fiyatlar itibariyle. Kripto para piyasasındaki güncel görünümlere baktığımızda Bitcoin 43.000 dolar seviyelerinde bu alan içerisinde hareket etmeye devam ediyor. 43.300'lü seviyelerin üzerine her çıktığında altcoin'ler daha fazla pozitiflikler bulmaya başlıyor. Tabi ürünler arasında, altcoin'ler arasında para akışı birinden diğerine devam ediyor ve sırasıyla altcoin'ler yükselmeye çalışıyor bu dönem içerisinde. Tabi özellikle herkesin odak noktası altcoin'lerde neler olabileceği. Bitcoin dominansında şimdi önemli bir kırılım arefesinde olduğunu bu alan itibariyle artık bariz bir şekilde görmeye başladık. Bir senelik trendinde bir kırılım gerçekleştireceği bölgede %52 seviyesinin altında kalışlarla altcoin'lerde potansiyel olarak daha güzel yükseliş hareketleri izleyebileceğiz. Tabi Bitcoin dominansının düşüyor olması illaki altcoin'lere para akışı olacağına dair bir kesinlik sunmaz. Bunun için Tether dominansının yapacağı mevcut hareketi izlemeye devam etmemiz lazım. Bu düşen kalıp içerisinde yukarıya doğru kırılımlar, yani %6.20 seviyesinin üzerine Tether dominansı atarsa piyasada genel bir geri çekilmeyi konuşabiliriz bu alanda. Ama şu an için Tether dominansında da yine zayıflık devam ettiği için altcoin'lerde canlanma bu alanda devam etmesi lazım. Şimdi geride kalmış altcoin örneklerinde 0.60 dolar seviyelerinde uzunca bir süre seyreden XRP yine bu seviyelerin üzerine doğru çıkmaya başladı. 0.71 dolar seviyesi onun önemli dediğimiz direnç bölgesi ve bu seviyenin aşılımıyla ciddi bir yükselen dalga başlatabileceğini konuşabiliriz. Çok geride kalan altcoin'lerden biri oldu ve muhakkak ki o da hareketini gösterecektir bence. Yine hareketinde zayıf kalmış altcoin'lerde Atom'da bir kırılım gerçekleşmiş durumda değil. Son süreçlerde bu direnç seviyelerini defalarca test etti. Bu direncin aşılımıyla o da potansiyel bir ciddi yükseliş ivmesi bu alan içerisinde kendine yaratabilir. Destek direnç seviyelerini, işaretli bölgeleri bu alanda takip etmek çok önemli. Hızlıca seviyeleri göstermek istiyorum. Bakın GRT'de 0.174 seviyesinin aşılımıyla bir trend bu alan içerisinde ben başlattığını düşünüyorum. Bu hareketlerin devamı esastır ve bu hareket içerisinde 0.23 dolar seviyesi itibariyle daha ciddi fiyatlamaları bu alan içerisinde izlettirebilir. Yine çokça sorulan Matic'te de yatay giden trendini bozabilmiş durumda değil. Potansiyel olarak geride kalmış altcoin'lerden biri.
0.95 dolar seviyesini önümüzdeki kısa vade içerisinde yeniden denemesi ve buradaki kırılımla bir yükseliş trendi başlatması muhtemeldir. Tabi altcoin'lerin genel gidişi anlamında Ethereum'un içinde bulunduğu fiyat skalası da önemli. 2139 dolar seviyesi benim önemsediğim kritik destek seviyesiydi. Bu destek seviyesini Ethereum korudu. Buradan bir yükseliş de gösterdi. Ama nihai olarak 2396 aşılımı ile birlikte hem Ethereum'da hem de altcoin'lerdeki yükselişlerin habercisi olabileceğini söyleyebiliriz. Kripto para piyasası adına takip edilebilecek birkaç tane indikatör var. Bitcoin dominansının mevcut düşüşünü sürdürmeye devam etmesi, Tether dominansının bu skalada bir bozulma göstermemesi, Ethereum'un bu destek seviyesini korumaya devam etmesi bize kripto para piyasasında altcoin'lerde pozitifliğin bu alan içerisinde süreceğine dair işaretler vermeye devam ediyor ve değerlendirilen pozisyonlarda da ısrarcı olmak lazım. Pozisyonları taşırken daldan dala atlamadan mevcutta tuttuğunuz altcoin her neyse artık bilmiyorum, onda ısrar ederek pozisyonları takip etmek lazım. Çünkü bu trendler içerisinde haftalık kapanışta ve bugün haftalık açılışlarda bir bozulma şu an itibariyle yok. Bunun dışında ilave edebilecek başka da bir şey yok. Her videoda olduğu gibi bu videoda da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.